Evet biraderim, cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Rise Online'a gelen harika tatlı güncellemeden bahsedeceğiz. Güncellemenin belli başlı benim gözümden merak edeceğiniz veya birçoğumuzun aslında merakının giderilmesi gereken noktalarına değineceğiz ki şu anda Bloody Daggers Furkan biraderimin karakterine giriş yaptık yine ve bugün biraz kısa bir yine sohbet etmek istiyorum sizinle. Benim bu oyunlarda M M O R P G dünyasında en zevk aldığım, keyif aldığım şeylerden birisi bir eşyanın bu oyunda görsel zevkidir. Yani bu çok önemli benim için, kendi adıma söylüyorum bunu. Ve şimdi gördüğünüz gibi kardeşlerim, o sönük, pısırık eşyalar artık artı yedi, artı sekiz ve artı dokuzlarda farklı parlamalara sahip olacak şekilde oyuna artık eklendi. Gördüğünüz gibi şu anda bu çar dışarıdan baktığınız zaman çok tatlı bir görünüme sahip. Kimisinin hoşuna gitmeyebilir, kimisi bu tip durumlardan oyundan zevk almayabilir ama ben kendi gözümden altını çiziyorum, kendi gözümden yorumlayacağım. Şu anda en azından bazı bilgileri de sizinle paylaşmış olacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir envanteri açıyorum. Kardeşlerim, bu karakterin göğüslüğü şu anda yedi çitin. Altını çizelim. Epik itemler ve epik itemlerin üstündeki eşyalarda parlamalar mevcut. İtem direkt yedi ya, bu şekilde. Tak giydin. Bak göğüslüğe şu anda bakıyorsun. Yanıyor, sönüyor. Yani yedi itemin parlama stili budur. Yanıyor ve tekrardan sönüyor. Onun dışındaki parçaların hepsi artı sekiz ve hiçbir şekilde sönmüyor. Hemen şöyle altını çizelim. yedi göğüslüğümüzün zirvede parladığı nokta var ya kardeşlerim. Tam olarak o zirvede bak söndü. Şu anda zirve parladı. O zirvesindeki hali işte sekiz itemin ham hali, hiç sönmüyor. sekiz itemler tam olarak şöyle yakından olabildiğince görelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kafalık, donluk, kolluk, ayaklık sönme yaşamadan harika bir şekilde parlıyor. Bununla beraber Golden Snake'te ve bazı birçok eşyada değişiklikler olmuş. Mesela Golden Snake sekizlerimiz şu anda dual artı sekiz ve bu eşyalar hiç sönmüyor. Full parlak bir şekilde şu anda elimizde duruyor. Bir de Golden Snake'leri aslında burada mesela hemen bir eleştiri yapıyorum. Golden Snake'e şu eklenen deseni şahsen sevmedim. Bir de silahın şu parlayan pozisyon efekti var ya, ucunda parlayan, bakın sürekli böyle. Bu parlayan efekt silahın ucuna doğru kaydırılmış. Bence bu aslında bir hata gibi duruyor. Çünkü bu efektin silahın biraz daha şöyle şuralarına kadar, şu ön kısımlarına kadar yayılması gereken bir şey. Bu güncellemede bunlar biraz kaymış gibi geldi açıkçası bana. Onun dışında bir de bu e, Silahı gölgelemiş, parlamasını gölgelemiş bu eklenen desen. Bence yine aynı şekilde. Ama onun dışında gayet güzel ve çar artık yürürken çok belirgin. Mesela böyle duruyorsunuz, sürekli yanıma birileri geliyor. Ya şu adama bir bakalım. Bu adam ne güzel duruyor böyle. Nur Cemal, <laughs> nurlu murlu Nur Cemal'de bakalım diyorlar, geliyorlar. Mesela bu adam geldi. Şu anda bizi izledi. Biz buradan uzuyoruz. Karakter böyle hani yürürken kardeşlerim çok güzel bir keyfi var. Yani çarınızın itemlerinin sekiz olduğunu düşünün. yedi olsun fark etmez. Şimdi Death Valley'de gördüğüm eşyaların, insanların elinde gördüğüm, belki sizin de merak ettiğiniz bazı silahlar varsa bunları da sizlere görüp göstermeye çalışacağım. yedi parlamasını, sekiz parlamasını merak ettiğim en önemli şey dokuz eşya acaba ne kadar muazzam duracak? dokuz eşya oyunda şu anda epiklerde, yani bu tür epik silahlarda, kıyafetlerde benim bildiğim yok. Ama bir gün illaki olacaktır. dokuz basıldığı zaman bakalım nasıl bir görüntüye kavuşacak diye ben de merak ediyorum. Kısacası parlamalar bu şekilde oyuna aktif edildi. Hemen bunun dışında bir konu daha var ki kardeşlerim, eşya basıyoruz. Bir eşyayı yediye basarsanız yedi ve üzeri için geçerli bu. Ve yedi ve üzeri basılan ama epic, yine epic ve üzeri eşyalar, yani epic ve unique eşyaların upgrade'i yapıldığı zaman yanınca da alttan gözükecek. Geçtiği zamanda da, yani başarılı bir upgrade olduğu zamanda da sol alttan buradan chat ekranından görebileceğiz. Bütün oyuncular artık kimin ne bastığını, ne yaktığını buradan takip edebilecek. Şu anda bir örneği var mı diye bakacağım ama sanırım şu anda yok. Çünkü Death Valley'deyim bir süredir ve sayfa sürekli akıyor. P K var. Bununla beraber kardeşlerim güncelleme notlarında çok dikkatimi çeken başka hususlar yok. En önemlilerini, e, bir eksiklik varsa eksiklik, kendi gözümden gördüklerimi aslında sizinle sohbet etmek istiyorum. Şimdi şunu da ekleyelim. Mesela bu adamın elinde e, Shift Shooter Bow var. Shift Shooter Bow nadir bir item. Nadir itemlerde parlama gelmedi kardeşlerim. Nadir itemler normal takıyorsun. Aynen böyle bak, şu staff gibi, sopa gibi elinde duruyor. Herhangi bir parlaması söz konusu değil. Şimdi burada yine dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bakın bu asasa yaklaştım. Elinde bu adamın Dual yedi Hatred Blade var. Artık bunu anlayabiliyoruz. Bu da güzel bir aslında e, analiz için güzel bir olay. Nasıl anlıyoruz? Şu anda zoom attım. Hatred Blade'in söndüğünü, yandığını şöyle bir yaklaştığınız zaman hep birlikte görebiliyorsunuz. Hatred'da onun dışında böyle bir desen, böyle bir şeklinde farklılık veya pozisyon efektinde bir farklılık yapılmamış. Bunu da görmüş olduk. Hemen şöyle önümüzde bakın bir asas var. Evet, şimdi geldik yan yana. Şöyle bir yaklaştık. Evet, şu anda kardeşlerim yanımızdaki asasın elinde Dual Hatred Blade yedi var. Onunla beraber üzerinde de yedi Imperial set var. Onun üzerindeki yedi Imperial set şu anda çok tatlı bir şekilde bakın sönüyor.
Yanıyor. Sönüyor. Yanıyor. Elindeki hatred'ları da aynı şekilde yanıyor, sönüyor. Yani oyun artık görsel anlamda gerçekten çok zevkli ve tatlı oldu benim açımdan. Evet, şu anda bunu da gördük. Hemen biraz daha ilerledim. Bakalım bak, burada İsmail abi diye bir biraderim var. Hemen yanına geldim. Mesela bakın, İsmail abinin üzerindeki kardeşlerim görev çitini. Görev çitinlerini görüyorsunuz değil mi? Bu dümdüz hali, yani parlama yok, görev eşyası olduğu için. Bakın bizim üzerimizdekilere farkı da bizzat aslında burada çok daha net bir şekilde görüyoruz. sekiz ve yedi parlamasını ve bu eşyanın birebir görev çitinlerinin halinde buradan görüyoruz. Yani bu fark bence çok güzel bir fark ve e, bakıyorum ki elinde dual Sunshard yedi var İsmail abimizin. İsmail abimiz maşallah Sunshard yedilere baksana ya, nasıl parlıyor. Bak sönüyor, tekrar parlıyor ve çok çok ataşlı, çok güzel bir parlamaya sahip Sunshard'lar. Çok dikkat çekici. Onları beğendim. Açıkçası şöyle söyleyebilirim. Golden Snake'i gölgeleyen şu desenler var ya, bence bunlar kalkmalı. Yani böyle bir şey keşke yapsalar. Şu desenler kalksa, bakın Sunshard'la Golden'a uzaktan baktığımız zaman Sunshard bence biraz daha göz alıcı, çok daha parlak ve çok daha şık duruyor diyebilirim. Burada bir Mino var. Mino takan bir kardeşimiz var. Bakıyoruz Mino'suna. Evet, bu kardeşimizin Mino'su da artı yedi. Bu da yanıyor, sönüyor. Hadi bazı eşyaları Death Valley'de yakaladığımız herkese bu şekilde sizlere gösteriyorum. Yanıp sönen bir artı yedi Mino var. Hemen şuraya ilerledik. Burada Dark Wayne adında bir okçu var. Bu okçunun üzeri yedi çitin set. Gördüğünüz gibi komple sönüyor, komple yanıyor. Elindeki Vixen'e de şöyle bir yaklaştığım zaman bakıyorum. Evet, Vixen yedisi de yanıyor ve sönüyor. Bazı eşyaları ayırt etmek aslında zor beyler. Uzaktan baktığınız zaman anlayamıyorsunuz. Biraz yakınına girmek gerekiyor. Mesela şu adamın elinde çok güzel iki tane silah var. Bunlara da şöyle bir bakacak olursak ikisinin de yedi olduğunu şu anda görebiliyoruz. Hatta sol elindeki eşya yedi falan değil. O eşya muhtemelen artı altı. Evet, muhtemelen artı altı çünkü hiç sopasında da bir efekt yok. Ama sağ elindeki eşya yanıyor ve sönüyor. Bunu görebiliyoruz. Güzel de efekti olan bir eşya. Onun dışında tekrardan şöyle etrafımıza baktığımız zaman evet, burada güzel bir warrior, güzel bir karakter daha var. Bu adamın sağ elindeki de artı yedi beyler. Yanıp söndüğünü görebiliyorum.
Ve hemen sol elindeki baltaya baktığım zaman bu balta da muhtemelen artı altı. Çünkü hiç efekti yok. Ee, ama unik bir balta olduğu belli. Muhtemelen unik çünkü güzel bir deseni var baltanın. Ama artı yedi değil, o yüzden bir yanıp sönmesi mevcut değil. Mino var, Vixen var. Burada bir staff var. Bakıyoruz, böyle bir mage staff'ı ve bunun da yedi olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yanıp sönmeler. Hemen yanımızda bir warrior var. Elinde Warsight var. Warsight ya da Warsky ne diyorsak artık. Bunun da rap bir yanıp sönme şekli tam olarak gördüğünüz gibi. Haydi bakalım, şimdi şöyle gözümü biraz daha ötelere doğru gezdireceğim. Var mı başka böyle tatlı bir eşyaya sahip olan, görelim. En çok merak ettiğim şey aslında kesinlikle dediğim gibi artı dokuz. Bir artı dokuz basılsa da bir görsek. Hemen Arch Sword görelim şöyle hep beraber. Artı yedi Arch Sword'u şu anda hep beraber görüyoruz. Yanıyor, sönüyor kendisi. O da gayet güzel duruyor. Gayet güzel bir efekti olmuş. Evet, burada bir biraderimi daha yakaladım kardeşlerim. Facelifter. Burada Facelifter'ın bakalım artı kaç olduğunu da hep beraber görelim. Sanırım evet, eşyada hiçbir sönme yok. Bu Facelifter artı sekiz. Ama bir şey diyeyim mi? Facelifter yani o kadar küçük ki. Yani gözükmüyor. Hele adamın giydiği kostüme bakarsak adamın elinde sanki silah yok. Şöyle uzaktan baktığım zaman yani affedersin ama kardeşim şu Facelifter biraz daha hani böyle bir belirginlik, biraz daha boyut anlamında daha iyi olabilir. Çünkü adamın elinde gerçekten gözükmüyor ya. Küçücük, minnacık bir hançer. Bakıyorum ama artı sekiz atağının yüksek olduğunu biliyorum. Sol elinde de bakıyorum yedi Hatred Blade takmış kendisi. Sağ elinde de sekiz Face Lifter mevcut. Ama tipi maalesef hiç gözükmüyor. Efekti de maalesef kendini belli edebilen bir efekte sahip değil. Şimdi bir Dorion'a gidelim. Bakalım Dorion'da da birilerini yakalar mıyız? Burada olabildiğince ee, kendi adıma merakları giderdim. Sizler de merak ediyorsanız sizlerin de merakını ufaktan gidermiş oldum. Bak mesela ağacın gölgesine, çadırın gölgesine gelmiş. Burada kendisini izleyen bir Priest var. Bakın adamın üstü başı yanıyor, sönüyor. O da kendisini gölgeye almış ki şöyle biraz daha yanıp sönmeyi böyle izleyelim diye. Kendisinin üzerindeki set nedir ben de bilmiyorum ama Imperial e, en üstün zırh şu anda o olabilir. Çünkü gayet şık ve e, güzel duruyor. Mesela bu bu silah unik bir silah. Overser olabilir bunun adı. Overser. Emin değilim. E, ve bu eşya artı altı kardeşlerim. İyice yaklaştım.
Overser artı altı aynen. Bu eşya mesela yedi değil. Yanıp söndüğünü ben göremiyorum. Sizler görüyorsanız söylersiniz. Mesela bu eşya artı altı. Bu adam bunu artı altı olarak eline takmış. Durumlar böyle. Bir de Dorion'a gidelim. Bakalım Dorion'da ne var ne yok. Kardeşlerim Dorion'a geldim. Dorion'u şöyle ben bir tur gezdim, kolaçan ettim. Lakin gözüme çarpan, sizlere de çok göstereceğim bir şeyler olduğunu zannetmiyorum. O yüzden videomuzu burada bitireceğiz. Lakin şöyle bir yine değinmemiz gereken video sonunda bir olay var. Biliyorsunuz ki bizler zırhımızın üzerine ne yapıyoruz? Kostüm giyiyoruz. Şimdi ben kostümü giydiğim zaman bu görüntüyü elde edemiyorum. Yani zırhları çıkarmam lazım. Şöyle sizlere de göstereyim hatta. Karakter kısmına geldim. N F T kısmına geldim. Bu karakterin N F T kostümü var. Bakın zırhı var. Zırhı kullan dedim. Zırhı giydim. Kaskı giymedim. Şimdi bizim bu zırhımız bize malum bu tarz özellikler veriyor. Bonus, işte moblara karşı yüzde beş defans vesaire. Ama ben alttaki bu çitinleri görmek istiyorum. Elit tas setleri vesaire, bunları ben görmek istiyorum. Göremiyorum. Yani şunlara acilen, aynı zamanda pelerine de hatta olabilir. Kanat mesela ayarlar kısmından kapatılıp açılabiliyor ama maalesef kask ve zırhımız açılıp kapanabilir. Şöyle bir tuş lazım yani şuraya, ya da ayarlar kısmından sadece görüntüsünü kapatacağız. Ama bunların bonusunu, özelliklerini de almak istiyoruz. Eminim bu da yine kısa süre içerisinde bence gelir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten gelmesi gereken bir şey. Bunu da eklemeyi unutmayalım. Dipnot olarak buraya düşmüş olalım. Ve son olarak şu güzel görüntüyü kardeşlerim, bunu buradan çıkartarak hep birlikte bu çarın bu harbiden ataştı mı ataştı görüntüsüyle sizlere bu bölümde yine veda ederken merakla da artı dokuz bir eşya denk getirip yakalarsak onu da hem ben kendi adıma merakımı gidereceğim hem de sizler için gidermiş oluruz inşallah diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve şöyle güzel bir yürüyüş ile Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Rise Online videosunda görüşmek üzere.